Merhaba, bugün sizlerle Minecraft. Merhaba, bugün Minecraft oynuyoruz. Gördüğünüz gibi heyecanlıyım. Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Yani Bedrock Edition. Şunu da tıklayayım. İsterseniz
Ha.
şimdi de
Hı hı.
oluştur. Hayatta kalma değil. Bunu oluşturayım. Direkt oluşturayım. Gördüğünüz gibi Minecraft Pocket Edition. Gördüğünüz gibi Minecraft Pocket Edition. Biraz arazi oluşsun. Bu video çok uzun olacak. Uzun olacaksa haydi ve Pocket Edition başladı. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi Pocket Edition. Şöyle kırıyorum ağacı. Yumruklayayım ağacı. Şimdi de crafting table yapacağım. Şunu şöyle crafting table yapacağım. Yani çalışma masası. İngilizcesi bu. Çubuğu çubuğu yapın. Şunu koyayım. Şunu böyle yapayım. Gördüğünüz gibi Minecraft Pocket Edition. Evet, gördüğünüz gibi Minecraft Pocket Edition. Hey tavuk. Seni parçalayayım da. Bu video bu. Gördüğünüz gibi ben toprak kırayım biraz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi top bazen kasabiliyor çünkü çünkü Pocket Edition olduğu için. Siz görüşürüz diliyorum. Bay bay.